Technopat'tan herkese merhaba. Bu haberimizde Türksat 4B'den bahsedeceğiz.
Evet, yeni bir uydu göklerde uçuyor artık Recep.
Evet Ali, Mitsubishi tarafından Türksat 4B fırlatıldı. Baktığımız zaman 17 Ekim Japonya saatiyle saat 05.40'ta olduğunu görüyorum.
Neden Japonya saatiyle Recep? Türkiye saatiyle olması gerekmiyor mu? Adı Türksat sonuçta.
Şimdi Ali, haber Japonya'dan geldiği için Japonya saatiyle değerlendiriyoruz.
Evet, Japonya'dan geliyor sevgili izleyiciler çünkü Mitsubishi bildiğimiz üzere bir Japon markası ve Mitsubishi Electric Corporation dediğimiz bölümü bu tür uydularla ilgileniyor. Bu uydulardan bir tanesi Türksat 4B ama bu uyduların aslında devam var. Yukarıda bayağı bir sistem oluşturmuşlar. Yukarıda bir uydu sistemi var. Bu uydu sistemi bizim haberleşme altyapımızı oluşturuyor, televizyon altyapımızı oluşturuyor. Bu işin arkasında doğal olarak Japonlar var. Ve şu an uydu aslında hala onların kontrolünde. Aralık ayına kadar da Mitsubishi testlere devam edecek.
Evet Ali, yap işlet devret modeli sanırım uyguluyorlar.
Aynen öyle. Ancak daha ilginç olan bir şey var. Uydunun yörüngeye yollandığı yer.
Kesinlikle Ali. Baktığımız zaman Kazakistan'daki Baykonur üssünden fırlatıldığını görüyoruz ki zaten birçok uydu oradan fırlatılıyor.
Şimdi şöyle, pek çok kişi fırlatma rampalarını artık ortadan kaldırdı. Gerçekten çok maliyetli bir iş. O yüzden uzay araçları, uydular hep Baykonur uzay üssünden gönderiliyor. Göndermeden önce haber vermen gerekiyor. Pist müsait mi bir ayarlamaları gerekiyor. Tabii şaka değil. Bayağı bir trafik yoğunluğu olabiliyor. Önceden hazırlanması gerekiyor. Her gün bir uydu gönderilmiyor. Her gün bir uzay aracı gönderilmiyor ama ileride hiç belli olmaz Recep. Bizim Atatürk Havalimanı ya da Sabiha Gökçen Havalimanı gibi yoğun bir trafikte yaşayabilir. Şimdi yerden ne kadar yükseklikte bu uydu? Ondan bahsedelim.
Kesinlikle Ali, 36.000 kilometre yukarıda seyrediyor uydu. Sabit bir yörüngede dünya döndükçe onun çevresinde sabit bir şekilde duruyor.
Uyduların zaten yukarıda aslında bize oranlı olarak sabit durması gerekiyor.
Evet.
Çünkü uydu da dünya ile birlikte dönecek ki biz sinyali hep aynı yere yollayalım, aynı yerden alalım. Aslında o uydu cihazlarda alıcılarla belirlediğimiz sinyallerle de uyduya erişmemizi sağlayan şey bu konum ve sinyal ikilisi.
Evet, antenlerinizin ayarla oynamayın. <laughs>
Aynen öyle. Ayarlarla oynamaya gerek yok. Mitsubishi Electric 2017 yılında 7 adet DS2000 uydusundan daha fırlatacak. Bu uydunun adı da bu arada aslında modeli DS2000.
Evet.
Uyduların da modeli markası var. Hala 2000 model uydu atıyorlar diyebilirsiniz ismine bakarak ama hayır, 2017'de de bu uydular uzaya yollanmaya devam edecek. Daha önce de Türksat 4A ile ilgili böyle bir haber yapmıştık sevgili izleyiciler. Yeni uydular göklere çıktıkça haberlerimizi yapmayı sürdürüyoruz.
Evet, şöyle de bir durum var şimdi, merak edenler olacaktır. Türksat 4B bize ne fayda sağlayacak, biraz ondan bahsetmek istiyorum Ali.
Doğru.
Türksat 4B sayesinde 4K yayınların biraz daha artacağını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Onun için öncelikle içerik hazırlanması gerekiyor. Yeni yeni daha böyle televizyonculukta başlıyor. Ama malum Recep, yüksek çözünürlük Full HD'ye geçiş ne kadar zaman almıştı? Gerçekten uzun zaman alıyor. Çünkü televizyonların bütün ekipmanlarının buna uygun olarak değişmesi gerekiyor. Televizyonları geçtim.
Yayın istasyonlarını yani geçtim, kullanıcıların da televizyonlarının zaman içerisinde yenilenmesiyle birlikte artık bir ekosistem oluşacak.
Kesinlikle. Bu arada kısaca Mitsubishi'den de bahsetmek istiyorum. Ali, firma 145 yıl önce 1870'te kurulmuş.
145 yıl diyorsun.
<laughs> Evet, gerçekten çok eski. Kurucusu Yataro Iwasaki ve çok ilginç Ali, baktığımız zaman savaş uçağından kameraya kadar birçok ürün üreten bir firma.
Alt bölümler oluşturuyorlar, farklı müdürler arıyorlar, atıyorlar. Bunun için tabii ki daha kapsamlı bir şekilde kafa ayar bölümlerimizi bekleyebilirsiniz.
Kesinlikle Ali. Nikon da Mitsubishi'nin alt firmalarından bir tanesiymiş.
İlginç Recep, ilginç bilgiler.
<laughs> Bir başka haberimize görüşmek üzere.